Isparta 40. Piyade Alayı'nda hangi tarihte saat kaçta işe başladın?
03.05.2016 tarihinde saat 11.30'da, yani sabah 10, öğlen 11.30'da işe başladım.
Hı hı. Hı. Hangi bölük, kaçıncı kısım ve ne işine başladın?
İkinci bölük, ikinci tabur, üçüncü bölük yemekhanesinde garson olarak işe başladım.
Hı hı. Hı hı. Ya alaydaki özel bir şirkette, yemek şirketinde temizlikçi garson olarak işe başladın.
Evet, garson olarak.
Bu Isparta 40. Piyade Alayı'nda dönen dolap alay içerisinde uyuşturucu saklanması mı?
Evet.
Yani gelen kokainler, gelen işte uyuşturucu, sadece kokain mi geliyor?
Dışarıdan gelen ya kokain, tabii sadece kokain geliyor.
Sadece kokain, ekstazi, işte peynir, şu bu herhangi bir şey geliyor mu?
Ekstazi geliyor da öyle çok sık sık gelmiyor yani.
Sık sık değil.
Ama ağırlık kokain.
Evet, yemekhaneye, yemek gıda maddeleri içerisinde mi geliyor uyuşturucu?
Evet.
Değil mi? Bu şekilde demek ki araştırıldığında anlaşmalı bunların şirketinden den bilmem nesine kadar gidildiğinde bunların hepsi arka arkaya arka arkaya ki zaten bugün gelinen süreçte bu konu 4 sene öncesine dayandığı için bugün her yeri değiştirmeye çalıştılar. Bütün her şeyi kurutmaya çalıştılar. Isparta ilinde Sedat Peker'in sağ kolu olarak bilinen ve Turancı, işte geçmişte ailevi dostlukları olan, işte Demirel dönemine kadar dayanan bu kişilerin isimleri ne?
Biliniyor. Evet. O yemekhanede ortağı olarak bildiğim yemekhanenin
Ha bu kişi bir de ayrıca bir dakika, yemekhanenin kar ortağıydı.
evet.
Kağıt üzerinde görünmeyen. Ne bu kişinin ismi?
Ali Aybatılı.
Ali Aybatılı. Abisinin ismi ne?
Hüseyin Aybatılı. Babasının ismi Mehmet Ali Aybatılı.
Babasının ismi? Isparta ilinde bu insanlar köklü bir aile. Yani Mehmet Ali Aybatılı
Eski belediye başkanıymış.
98 Doğru Yol Partisi Isparta Belediye Başkanı, doğru mu?
Demokrat Partili, Doğru Yol Partisi.
Demokrat Parti, işte, Doğru Yol Partisi, işte Demokrat, her neyse yani Süleyman Demirel'in partisinde.
Daha sonra Esnaf ve Sanatkarlar Odası başkanı olmuş.
O da onu sonra anlatırız. Bir dakika hayatım, karıştırma bak. İnsanlar bak anlamıyor işte. Çok saptırıyorsun. Ondan sonra da bak benim bilgisayarımdaki videoları Sedat Peker isimli yuvarlak
Oğlan.
çalıyor. Ha, oğlancı çalıyor bak buradan.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan evde? Kim lan bu?
Ne lan?
Ne lan?
Sen kimsin lan?
He?
Sen kimsin? Bismillahirrahmanirrahim. Sen kimsin lan? Sen kimsin?
Tamam.
Ha?
Kimsin lan sen?
Adam kimsin lan sen?
Kimsin sen? Dur. Dur da. Neyi dur hayırdır?
Sen kimsin lan?
Tamam doğru söylüyorum dur.
Sen kimsin?
Hadi aç polis arayalım. Tamam. Polis arayalım.
Bu kim lan? Bu kim?
Tamam doğru söylüyorum. Kim lan bu? Anlatayım dur.
Sen kimsin?
Dur.
Lan çocuğu mu sikiyorsun sen?
Hayır.
Kimi sikiyorsun?
Hayır. Öyle bir şey yok.
Ne yapıyorsun lan?
Öyle bir şey yok.
Ha?
Dur.
Emanet polis çağır.
Tamam çağır.
Kimsin lan sen?
Dur söyleyeyim ben sana anlat.
Ha? Sen kimsin? Ne arıyorsun lan benim elimde?
Anlatayım dur.
Ne anlatacağım lan gavat?
Tamam dur anlatayım.
Ha? Kimsin sen de benim elimde ne arıyorsun?
Tamam dur teyze dur. Evde bir tane adam var da. Yabancı tanımadığımız biri.
Nerede lan o çocuk?
Yabancı bir adam var evde.
He?
Çağır kahve içelim diyor. Çağır. Çağır bir şey. Kahve
Biz bunları böyle keserken bak anlatamıyorsun, konu uzuyor, insanlar da anlamıyor. Lütfen sen, ben sana bir de konuyu cümleni düzelttiğim zaman sanki sana ben söyletiyormuşum gibi oluyor, anladın mı? En iyisi şöyle gidelim, ben sorayım sen, çünkü konu 4 senelik 5 senelik bir konu ve insanlar anlamıyor yani ya.
Tamam.
Anlamıyor derken konu başka yerlere sapıp gidiyor yani. Şimdi burayı da özellikle kesmeyeceğim ki burası kalsın, bu da Sedat Peker'in götüne hediyem olsun buradan.
El Mehdi.
Çünkü o şekilde Sedat Peker'in götüne hediyem olsun. Anladın mı?
Aynen.
Öyle çakma kolye takmayla insan şey olmaz. Süleymancı da olmaz. Süleyman mühür mühür falan öyle geç neyse bu, ah Allah'ım delir. Bak konu sapıyor. Neyse.